Bütün ülkeme büyük geçmiş olsun diyerek bu videoma başlamak istiyorum. Bugün Cumhuriyet tarihimizin en kara bir gününe uyandık. İçim acıyarak bu videoyu yapıyorum sizlere. Aslında bugün hiç video yapmak içimden dahi gelmedi. Ama bir tarafımda dedi ki yapmak zorundasın. Böyle bir içimden gelen hissi dinleyerek bu videomu yapmak istiyorum. İçim dolu, duygularım karma karışık, nefret, acı hepsi birbirine karıştı gitti. Hep bunu biz yaşıyoruz. Ben yarım yüzyıldan fazladır bu filmi izlemekten artık yoruldum. Aynı film bize izletilip duruyor. Acı gerçek şimdilik bin on dört cana mal oldu ve bu rakam daha da çok artacak biliyorum. Adapazarı depreminde devletimiz kaç cana mal olduğunu dahi sayamamıştı. Bu da onlardan biri olacak diye çok korkuyorum. Artık uyanmamız lazım. Millet olarak uyanmamız lazım. Bu ölümlere biz kılıf bulmamalıyız. Boşu boşuna insanların ölmemesi lazım. Bunu biz başka anlamlar yüklememeliyiz bu ölümlere. Kader gibi, şehitlik gibi. Elbette bunlar olan gerçekler. Kader, şehitlik. Ama biz bu anlamları her şeye yüklememeliyiz. O yüzden gerçekleri görme vakti gelmedi mi? Bütün bilim adamları, herkes bas bas bağırıyorlar, bağırdılar şimdiye kadar. Bunun sebebi nedir? Neden uyanmak istemiyoruz? Bunu ben hep düşünmüşümdür millet olarak. Biz neden bazı şeyleri kaderle, şehitlikle sümen altı ediyoruz? Acaba bu konar göçer kültüründen gelmemizden dolayı mı ileri geliyor? Bu binaların böyle yapılması, çadırlarda yaşadığımız zihniyeti buralarda da devam etme olarak karşımıza mı çıkıyor? Çadırlar sağlam yapılar değildir ama insanları öldürmezler deprem anında. Konar göçer çadırlarında çadırların, o yuvaların içi saray gibidir. Ama kendi o çadıra bakarsanız derme çatmadır. Acaba aynı zihniyet hala daha bir şekilde yaşıyor mu diye düşünmüşümdür. Bunun sebeplerini aramışımdır. Hepiniz de bunu şahitsinizdir, biliyorsunuzdur, çevrenizden görürsünüz. Bazı önemli olan binayla ilgili şeylerden taviz vererek paramızı daha çok dekorasyona, görüntüye harcamaktayız. Böyle olunca da inşaat şirketleri önceliklerini binaların sağlamlığına değil de dekorasyona, görüntüye harcamaktadırlar. Benim gördüğüm kadarıyla bin dokuz yüz seksenden sonra bu inşaat sektörü çılgınlaştı, Açgözleşti. Her tarafa binalar geldi, inşa edildi, hem de kalitesiz binalar. Bunu devlet kendi eliyle de yaptı. Yeni okullar, yeni binalar dahi standartların ve standartların altında binalardı. Bunu hepiniz çevrenizde görebilirsiniz. bin dokuz yüz seksen yılından sonraki o zihniyet, o çılgın kapitalizm, o serbestleşme bizi o özgürlük, her şeyde özgürlük getirdi anladık. Aslında bunun birçok sebebi vardır. Hepimiz de kitaplarda, tarihlerde ya da ondan bundan duymuşsunuzdur. Zamanında Türkiye'nin nüfusunun çoğunluğu yüzde yetmişi tarımla meşguldü ve kırsallarda yaşamaktaydı. Devletin, hükümetlerin yanlış politikaları sonucunda tarım arazileri yetmeyince, oralara hizmet götürülmeyince cazibe merkezleri otomatik olarak şehirler oldu. Şehirler olunca bir herkes şehre göçmek, şehre kapağı atmak istedi. Bunu evlilik çağına gelen kızlarımız da dahildir. Hiç kimse ömür boyu köyde ağır işler yaparak geçirmek istemedi. Herkes şehirden birisiyle evlenmek istedi. Orada kendi evinin, kendi yuvasının hanımı hayaliyle bunları gerçekleştirdi. Aynı şekilde o köy, o köyde yaşayan erkekler de gidip kendi evinde kendi mesleğini yapmak, kendi parasını kazanmak, sosyal güvenlik şemsiyesi altına girmek için çaba gösterdi. Emekli olabilmek için çaba gösterdi. Şehirler bu şekilde cazibe haline gelince bu defa konutlar yetmez hale geldi. Her türlü konut satılır hale geldi. Herkes bu sektörde faaliyet gösterir hale geldi. İşi bilenler azaldı. Rekabet adı altında hepsi bunların yapılınca da ne oldu? At izi it izine karıştı. Yaş kurunun yanında yanmaya başladı. Bu hayatta kalabilmek için çoğunluğun kurallarına herkes uymaya başladı. Ve toplum olarak hepimiz bunda suçluyuz ama fitili ateşleyenler hükümetlerin politikasızlığı olmuştur. Evinde yaşayan, şehirde yaşayan kişiler dahi müstakil evi olan, biz yer evi derdik eskiden, hala daha denir. Bunlar dahi ne oldular? on daireye, yirmi daireye karşılığında arsalarını bu inşaat şirketlerine peşkeş çektiler. Ve görünen sonuç hepimiz yaşamaktayız. Bunun da bir bedeli var ve bu bedeli çok acı bir şekilde maalesef ödüyoruz ve bu şekilde yapmaya devam edersek ödemeye de devam edeceğiz. Hem bunun fiyatı hiçbir parayla falan ölçülemeyecek bir şekilde canlarla ödüyoruz bunları. Hala daha o zihniyet maalesef devam ediyor. Belediyeler seçimler aracılığı ile inşaat şirketleri sahipleri tarafından işgal edilmiş durumdalar.
Ve bunları parsel parsel paylaşıyorlar aralarında o şehri, o vilayeti, bulundukları yeri. Bunu hepimiz biliyoruz ama hiç kimse de çıkıp kral çıplak diyemiyor. Aslında bütün sorunun başlangıcı dediğim gibi kırsallara bizim hükümetlerin hizmet götürememesi, aynı standardı oralara yayamamasından ileri geliyor. Çünkü oraya da o aynı standartlar, aynı olanaklar götürülseydi hiç kimse doğduğu yeri bırakıp bir yere gitmek istemez. Bunu Finlandiya'da da farkına varmış Finlandiya hükümeti, bir şekilde müdahale etmiş zamanında. Ne yapmış? Bunu daha önceki videolarımda da sizlere anlatmaya çalışmıştım. Aynı standardı kırsala da götürmüş, hizmetleri götürmüş, o yerleşim yerlerine yakın cazibe yerleri, alışveriş merkezleri yapmış, bankaları götürmüş, postanesini götürmüş, insanların ihtiyacı olabileceği şeyleri belli bir yerlere inşa ederek öyle merkezler, onlara daha yakın merkezler, ulaşabilir merkezler oluşturmuşlar. O yerlerde o halk kendinin ihtiyacını karşılayabileceği hizmetleri hiçbir yere gitmeden hem de işe gelip giderek orada yaşayarak sağlamışlar. Eğer şehir gibi bir yerlerde işi olanlar ise arabaları, otomobilleri satın alınabilir düzeyde politikalar uygulayarak satın alınabilir hale getirince hiç kimse gidip de şehirde ev kirasıyla, konut bulmakla vesaireyle uğraşmamış. Okullar yaşadıkları yerlerden çocukların ulaşımına yakın hale ya da ulaşılabilir hale getirilmiş. Bunlar nasıl yapılmış? Örneğin özel şirkette, özel yerlerde çalışsa dahi bu kişiler bunları umumi araçlarla, umumi olmayan özel araçlarla da olsa işlerine gidip gelebilmeleri için yol harcahını vergilerden düşürmeleri sağlanmış. Kilometre başına bu kişilere destek verilmiş ki bu kişiler gidip şehirlerde fazla yük oluşturmasınlar diye. Ve bunun yanı sıra çocuklara okul servisleri getirilmiş. Eğer yakın değilse belediyeler bunları bir şekilde o hizmetleri vermişler ve hala da veriyorlar Finlandiya'da. Bu çarpık yapılaşmanın sebebi bence bir tanesi, en ana sebeplerinden bir tanesi budur diye düşünüyorum. Şöyle bir bakın, benim yaşadığım Aydın şehrinde, orta mahalle, çocukluğumda hepsi yer eviydi, müstakil evdi. Şimdi o arsalara öyle apartmanlar dikildi ki zaten dar olan sokaklar arabalar da gelince daha da dar oldu. O arabalar, o ulaşım nasıl yapılabiliyor hayret ediyorum ben. Bir afet durumunda o binaların acil durumlarında kurtarabilmek için o binada yaşayanları ruhsat verilirken hiç düşünülmemiş mi? Arabaların park yerleri yok. Park yerleri alt kata yapmışlar. Yukarıda yirmi daire var. Altta iki tane göstermelik araba park yeri var. Her şeyi mış gibi yapmaktan artık Vazgeçmeliyiz diye düşünmekteyim. O orta mahalle dediğim yer, geçenlerde gittim, afet toplanma yeri diye bir yer göstermişler. Hani göt kadar bir yer, o mahalle oraya nasıl sığar? Mış gibi yapıyoruz. Mış gibi yaparsak bedelini maalesef çok çok pahalı ödüyoruz bu şekilde. Yani bu zihniyet bütün Türkiye'de hakimdir diyerekten kendi şehrimden, Aydın'dan örnek veriyorum. Yeni şehirler kurarken de aynı şekilde aynı zihniyetle biz devam ediyoruz. Hiçbir acil girişler, itfaiyenin, ambulansın gelebileceği, yardım götürebileceği yollar yapmıyoruz. Yapılanları ise başka bir şeye eksik bıraktığımız için araba park ederek geçilmez hale getiriyoruz. Bir Finlandiya gibi ülkede saniyelerin ne kadar önemli olduğunu fark eden devlet, belediye, hükümet tek bir anahtarla her eve girebilecek anahtarlar yapmış, standartlar getirmiş, itfaiye, ambulans gibi kuruluşlar bu kapıları kırmak, yıkmakla vakit kaybetmiyorlar. Biliyorsunuz saniyeler ilk yardımda çok önemlidir. Bizim devletimiz bunları niye düşünmemiş? Eski yerleşim yerlerini öyle bırakabilirsiniz. Onları da öyle bırakmışlar onlar. Ama onları tarihi, tarihleri olarak koruyarak bırakmışlar. Bir çivi çaktırmamışlar, restorasyon yaptırmışlar. Ama yeni yerleşim yerlerini insanlara yakışır bir şekilde ruhsat vermişler, imara açmışlar. Gene ev sorununu TOKİ'lerle çözmeye çalışıyoruz. Biz insanlara ev yapmakla bu sorunu çözemeyiz. Sadece bir kısmını çözeriz. Biz o boş kalan köylere yerleşimi açmalıyız. Nasıl açmalıyız? Dediğim gibi açmalıyız. Teşvik olması lazım. İçim kana alıyor. Maalesef bu videoyu bu şekilde yapmak zorunda kaldım. Diyebilirsiniz ki şimdi bunların sırası mı? Ama hep böyle hiçbir bunların sırası gelmediği için hiçbir şey yapmıyoruz. Artık sırası gelsin bunların. Konuşalım, gerçeklere uyanalım diyor. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Geçmiş olsun Türkiye.